Bu nasıl bir süs anneanne? Sen söyle süs. Allah aşkına mandalinanın üstündeki... <laughs> Ya Rabbi sen bana sabır ver. Kız anneanne senin ne değişik hobilerin var.
Afrika'dan selamünaleyküm. Afrika'da yetimlerimizle, masum kardeşlerimizle birlikteyiz ve bugün e, kardeşlerimize e, mer merhume Gül Hanım teyzemizin e, doğum günü vesilesiyle yetimlerimize pasta ikramında bulunacağız biiznillah. Rabbim e, hayrınızı niyetinizi kabul eylesin. Rabbim kabrinde, mekanında bu hayırlardan, e, dualardan kendisini haberdar etsin, hissedar eylesin. Geride kalan ve kendisine e, unutmayan değerli ailesine, evlatlarına teşekkür ediyoruz. Rabbim sizleri cennetinde kavuştursun ve tekrar buluştursun inşallah. Şimdi Bismillah diyerek e, Gül Hanım teyzemiz için, geride kalan evlatları ve seve- sevenler için dua edeceğiz. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin, amin. Mevlam kabul eylesin.
Peki.
Yapma kardeşim.
Anneannem nerede?
Burada burada. Vay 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 vay. Ne getirdin lan? Oo baba.
Hem de en büyüğünden.
Ne zaman bunu çektirdin anne?
Yeni yaptırdım. Nasıl olmuş? Dört dörtlük hiç dudağımda boya yok.
Evet. Zaten yoktu. Sadece, sadece orada vardı kaşında. Kaşında falan yoktu.
Nereye koyalım onu?
Yatak odasının başına asacağım.
Evet.
Nasıl olmuş?
Dört dört.
Eline koluna sağlık. Nasıl olacak?
Aferin lan sana.
Görüyor musun bak?
Sen şimdi burada kaç yaşındasın?
on altı.
Hiçbir makyaj yapmadılar mı sana?
Hayır.
Niye?
Çünkü Haziran'dı, terliyordu. Hiç üzü zaten dedi ki kaşı gözü ya, siyah diye. Değil.
Anneanne herkes seni soruyor. Herkes diyor ki Gül Hanım abla niye hiç görünmür?
Beni çok seviyorlar da herhalde o yüzden ben hepsine çok çok selam söylüyorum. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin de ellerinden öpüyorum beni sevenlerin.
Peki senden daha büyüğü var mı anneanne yetmiş üç?
E vardı.